E, mekansal planlama, şehircilik ve kültürel miras. Oturumumuzun başlığı bu. E, öncelikle katılımcıları sizlere tanıştırmak istiyorum. E, Profesör Doktor Azime Ezer, Profesör Doktor Tezer, özür diliyorum. Profesör Doktor Hüseyin Tarık Şengül, Profesör Doktor İclal Dinçer, Mücella Mücella Yapıcı, şu anda iyi mi? Oldu mu? Daha iyi. Tamamdır. Ee, Mücella Hanım'ı bekliyoruz herhalde. Bir iki dakika içerisinde burada olacak. Sinan Genim, Mimar Doktor, Doktor Mimar Sinan Genim ve Yiğit Ozar. Ee, evet, konu başlığımız mekansal planlama, şehircilik ve kültürel miras. Biliyorsunuz. Buyurun. Kanal İstanbul'u konuşacağız. Bildiğiniz gibi yirmi üç Aralık'ta Kanal İstanbul'un bir bölü yüz bin ölçekli planı tadil edildi. iki bin dokuz onaylı plan e, tadil edildi ve askıya çıktı. otuz on iki iki bin on dokuz tarihinde bir ay süreyle askıya çıktı. E, bildiğiniz gibi iki bin dokuz planının bir ana ilkesi vardı. E, kuzeye yerleşmeyi özendirmemek adına Marmara kıyısı boyunca çok merkezli ve kademelenmeli bir kademeli bir yerleşim öngörüyordu. Şimdi bu askıya çıkan plan tabii buna <clears throat> bu ilkeye aykırı bir durum oluşturdu. Benim öncelikle konuşmacılara sormak istediğim sorulardan bir tanesi bu olacak. Hem Kanal İstanbul'la ilgili genel görüşlerini soracağım hem de bunu soracağım. Ayrıca yine konu başlığımız kültürel miras. Bu Kanal İstanbul projesiyle birlikte o bölgede yer alan birçok işte sit alanı, tarihi ve kültürel e, alanlar var. Bu Kanal İstanbul projesiyle e, bu alanlar riske uğrayacak mı? Yine sayın katılımcılardan bu anlamda görüşlerini isteyeceğim. Evet, ilk konuşmacımız Azime Hoca. E, hocam buyurun.
Çok teşekkür ederim. E, yalnız sorularınızla ilişkili olarak e, doğrusu e, benim konu alanım kültürel mirasla ilgili değil ama doğrudan ama e, yine miras alanları ile ilgili, doğal mirasla ilgili. E, efendim? Yani benim sunum konum e, İstanbul'daki doğal miras alanları ile ilgili. E, Tabii ki sonuçta doğal miras alanları da kültürel mirasın içinde olmalı. Zaten e, sosyal yapıyla da alakalı. E, ancak hani özellikle bunun altını çizeyim ki e, doğal miras alanları ile ilgili daha çok e, değiniyor olacağım. Ve e, sürdürülebilir mekansal planlamayla ilişki kurmaya çalışacağım. Kanal İstanbul'un e, etkileri üzerinden. E, <clears throat> sunumumun içeriğinde e, İstanbul'un doğal miras alanlarının genel kapsamını e, ortaya koymak, ardından e, bu doğal miras alanlarının sürdürülebilir kentleşmedeki etkilerine değinmek, E, sürdürülebilir kentleşme bakımından İstanbul'un mekansal önceliklerinin neler olması gerekiyor, dünyada neler oluyor sürdürülebilir kentleşme ile ilişkili olarak kısaca onlara e, değinmek, Kanal İstanbul öngörülerine bakmak ve onların etkileriyle ilişki kurmak ve doğal miras alanlarına yönelik olarak acaba neler yapılabilir? Bir de son söz olarak e, yine e, benim de aklıma takılan soruları, e, aklıma gelen konuları sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi e, İstanbul'un konumu e, bu sabahki ben oturumlardan bir tanesine katıldığımda bu e, buna değinildi aslında, bu konuya da e, vurgu yapıldı. Konumunun ne kadar özel olduğu söylendi. E, İstanbul kıtalar arasında konumlanıyor ve bu kıtalar arasındaki konumlanması doğal yapı özellikleri bakımından da çok özel nitelikler barındırıyor ve çok özgün bir alan burası. Yani dünyada eşi benzeri yok diyoruz. Pek, pek çok yer belki dünyada tekil, yani sonuçta lokasyona baktığımız ama İstanbul gerçekten çok özel. Ülkelerle karşılaştırılabilir. Bu anlamda doğal zenginlik barındırıyor çünkü bu e, bulunduğu konum. Akdeniz Havzası'nda yer alıyor. Akdeniz Havzası'nın bu doğu ucu e, dünyadaki, yani Akdeniz Havzası'nın tamamını e, ama İstanbul doğu ucunda bu havza e, en zengin biyolojik çeşitlilik alanlarından bir tanesi. Neden bin yıllardır burası yerleşim alanı? Belki de işte İstanbul'un bu zenginliğinin getirdiği bir e, durum olsa gerek. Bu bağlamda e, konumu ve bu niteliği çok önemli. Dediğim gibi gerçekten İstanbul'daki hala yapılsa her gün yenileri ekleniyor. Bu konuda çalışma yapan uzmanların da belirttiği gibi bu eski bir kaynaktır. iki bin on verisi şu anda gördüğünüz. İstanbul'daki çeşitlilik ülkeler düzeyinde karşılaştırıldığında bakın daha da zengin durumda. Bu çok e, özel bir sorumluluk yüklemesi gerekiyor. Mekansal gelişmeye, kente, planlamaya, biz mekansal plancılara e, konunun hassasiyetinin özellikle planlarda vurgulanması gerekiyor.
E, bu konularla ilgili aslında ben e, bir plancı olarak iki binli yılların başında kentin doğası, doğal çeşitliliği, doğal zenginliği, doğal mirası konularını planlamaya entegre etme konusuna aslında bir UNESCO bursuyla başladım. İstanbul'un bu zenginliğiyle tanışıklığım aslında o zaman başladı. Ve bu burs sayesinde UNESCO'dan bir proje aldık ve o, o projeyle İstanbul'u uluslararası düzeyde e, bir şekilde bu yönünü tanıtmaya yönelik girişimlerde bulunmuştuk. Ve bu alan, e, yani İstanbul'un e, bu hassas alanları, bu harita, gördüğünüz haritada taralı olan alanlar, onlardan bazılarıyla da bu kanalın bulunduğu alan çakışıyor gördüğünüz gibi. Ve e, bu iki bin dokuz planı, şu an Meri e, iki bin dokuz e, onaylı çevre düzeni planına yönelik de bir revizyon gerektiği söylendi biliyorsunuz bir önceki e, dönemde. E, çünkü köprü geldi, işte yeni altyapı e, projeleri geldi, değişiklik e, olacağı söylenmişti. O zaman da bize doğal yapıyla ilgili sentez aşamasında bir danışmanlık önerdiler. Ve biz o çalışma içinde, ben de çalışırken belli bir döneminde sadece katkı verebildim. Bazı veriler şimdi sizinle paylaşacağım da o rapora dayalıdır. Eminim şu an sizlerin elinde de bu rapora dair ya da bu çalışmaya dair veriler de bulunmaktadır. Biz bu çalışmaya katkı verirken, yani İstanbul'un doğal miras alanlarıyla ilgili derinlemesine katkı vermek için o çalışmaya katıldığımızda yine e, önceden yaptığımız o UNESCO projesinden gelen sonuçları orada da kullan, kullanmıştık. Ne çıkıyor burada? Yani İstanbul'da sekiz dokuz tane farklı ekosistem var. Ve bunların pek çoğunu bu alan barındırıyor. Yani o, o e, temsiliyet anlamında bakarsak. Kıyılardan, kumullardan tutun orman alanları, tarım alanları, fundalıklar, meralar, çayırlar, sulak alanlar, su, tatlı su yüzeyleri, göl, lagün, yani doğal lagün alanının bulunması burada. Yani pek çok farklı ekolojik yapıyı barındırıyor bu alan ve e, İstanbul gibi e, yani e, o bir parçasının bu, buradan alındığını düşünelim bu alanda. Ve e, ÇED raporuna göre bu, bu alandaki bu biraz evvel saydığım o farklı ekolojik yapıların e, değerlendirildiğini görüyoruz ve önemli oranda alanın büyük bir kısmı tarım alanlarından oluşuyor. Yanı sıra orman alanları var, e, meralar var, sulak alanlar var, su yüzeyleri var ve çok temel, kentin en temel yaşam destek e, alanı olarak değerlendireceğimiz su havzasını barındırıyor bu alan. İki tane su havzasıyla bir şekilde ilişkileniyor. Küçükçekmece Gölü ise orası da çok hassas alan çünkü uluslararası statüde korunması gereken bir özellik barındırıyor.
Ve e, buna dair de bir şey yapmıyoruz aslında. Küçükçekmece havzasına zaten su havzasından çıkarılmasının ardından sanki hiç değeri olmayacak, ekolojik açıdan geri kazanılamayacak, onarılamayacak gibi bir yaklaşım söz konusu oldu bugüne kadar. Aslında e, gerekli ekolojik onarım tedbirleri alınsa kesinlikle şu anki ekolojik koşullarından çok daha iyi bir duruma gelebilecekken şu an tamamen sanki orada sadece bir su, sadece bir su demek bile bana aslında bana yakışmıyor, şunu onu söyleyebilirim kesinlikle. Su çünkü çok özel bir e, e, alan ve kaynak. E, o nedenle yani bu alan, bu koridorda pek çok farklı kentin yaşam e, yaşam kalitesini doğrudan etkileyecek alansal kullanımlar var. Çok farklı uluslararası sözleşmelere göre korunmasına vaatte bulunduğumuz pek çok türü barındırıyor. Ve biyolojik çeşitlilik çok önem taşıyor. Çünkü bir türü kaybettiğimiz zaman o genetik kodun kaybolması aslında e, gelecekte o konuda yapılabilecek pek çok şeyin e, önünü kapatmış oluyoruz. Yani toprağı kapatmak, türü e, işte e, topraktaki ekolojik hafızayı kapatmak, ne bileyim e, o e, var olan doğal yapının tamamen değişmesine sebep olmak e, pek çok riski beraberinde barındırıyor. ÇED raporunda kapsamlı bir e, biyolojik çeşitlilik değerlendirmesi var ancak etkiler kısmını açıklamıyor. Yani e, birçok tür burada belirtiliyor ve uluslararası sözleşmelere göre de korunması, e, nesli tehlike altında olan türler var. Yani çok farklı statülerde denizdekilerden tutun göldekine kadar, karadaki türlere kadar pek çok e, bahsediliyor ancak nasıl e, korunacağı ile ilgili bir şey değinilmiyor. Halbuki bunlarla ilgili ekolojik planlama ilkeleriyle, sürdürülebilir kalkınma ilkeleriyle ekonomik değerini bu alanlarda yaşayanlarla birlikte potansiyele çevirmek söz konusu olabilir. Bunlar orada e, raporda yer alan örnekler. Şimdi kıyılar çok önem taşıyor sürdürülebilir planlama açısından. Çünkü özellikle bu alanda, yani Karadeniz kıyısından bahsediyorum şu anda. E, Karadeniz'in batısın, batısı özellikle Karadeniz'deki tür çeşitliliği açısından çok hassas bir alan. Çünkü bu yuvalama alanı olarak buradaki kıyıları kullanıyor e, denizdeki çeşitlilik. Ve biz bu alanda, kıyıda, hali hazırda, hali hazır görüyorsunuz en e, sol tarafta. Hali hazırda doğallığını koruyan ve ben bunun yanına o kanal projesini koymayı içimden geçiremedim. Koysak hangisi güzel diye sorsak, güzel proje diye söyleniyor. İkisini yan yana koysak acaba yani buranın bir güzelliğe ihtiyacı var mı? Zaten o kadar güzel ki. Yani bu alan zaten güzel. Zaten kendine özgü bir şey barındırıyor. Biz bir çalışma yapmıştık. İstanbul'daki kıyıların hangi alanları doğallığını koruyor diye. Ee, bilmiyorum seçebiliyor musunuz en sağdaki küçük haritalardan ama E, bin sekiz yüz elli ikiden günümüze kadar ki işte o zaman iki bin on birde yaptığımız bir çalışmadır o. Eski halihazır haritalar, eski haritaları çakıştırarak kıyılarda nerelerde değişimler olmuşu e, irdelemiştik. Bir tek kuzey var. Bir tek İstanbul'un kuzey kıyıları doğallığını koruyor. Ve bunu yaptığımızda gördüğünüz gibi sabahleyin telaffuz edildi, otuz sekiz kilometre mi? Çok uzun bir kıyı dolgu alanı yaratılıyor ki o bile belki yeterli olmayacak. Çünkü ha, e, hesaplanan hafriyatın çok çok altında bir hafriyat alanı hesaplanmış olduğu söylendi. Ee, şimdi ÇED raporunda etki alanı değerlendirmesi kapsamına e, baktım. E, burada e, işte e, nelere etki olacağı, yerel etkide sadece o iki alan belirlenmiş. Geriye gelirsem, belki, pardon, nerede o? Ha, şurada. E, burada gördüğünüz bir mavi alan var, bir de dıştaki kırmızı alan var. Kırmızı alan e, etki alanı, e, mavi alansa çalışma alanı dedikleri e, alan ve e, oradaki etki, yani en dıştaki daha büyük alanı içeren kısmındaki etkiyi kastediyor yerel etki. Halbuki hafriyat dahi, hafriyatın toplanması, çıkarılması, dağıtılması, yerine götürülmesi ve dolgu alanları oluşturulması o süreçte dahi ne kadar bir kirlilik yaratacağını tah- tahmin edemeyiz herhalde. Yani bunun boyutlarını düşünmek bile mümkün değil. Ee, diğer taraftan e, yani işte toprakla ilişkili o toprak alan azalacağı söyleniyor. Bu alan aslında eğimli alanları da barındırıyor kendi içinde ve e, buna bağlı, süreyi de göremiyorum bu arada. <laughs> Öbür tarafta e, takip ediyordum ama şimdi siz beni uyarırsınız. E, <clears throat> Sonuçta toprağın azalması en temel doğal miraslarımızdan bir tanesi de aslında sürdürülebilir gelişme için toprak. Çünkü toprak ekolojik hafızayı barındıran kaynağımız. Yani bunu kaybettiğimiz anda pek çok şeyi de birlikte ya da kestiremiyoruz bile neleri kaybettiğimizi. Buna bağlı değerlendirmeleri içermiyor tabii ki şey yerel düzeydeki etki değerlendirmeleri. Diğer taraftan bir de diğer etkiler diye etkiler var ki bugün burada konuştuğumuz pek çok konuyu aslında içermiyor. Yani sürdürülebilir kalkınma ile ilişkili etkiler bağlamında baktığımızda biz bu alanların kaybından nelerle karşı karşıya kalacağız kısmı dikkate alındığını söyleyemeyiz. Peki. Şimdi aslında sürdürülebilir planlamada şu anki en temel olan, en e, güncel olan yaklaşım toprağın sunduğu ekolojik işlevler üzerinden giden bir mekansal planlama. Bunu da e, çok ilgilenirseniz eğer ya da sorularınız olursa arazi örtüsünü bize sunduğu faydaları e, olarak düşünebiliriz. En basiti mesela orman alanlarının havayı temizlemesi, suyu, su kalitesini artırması, suyu geçirmesi, topraktaki her türlü ekolojik işlevi kastediyor ekosistem servisleri. Tabii bu anlamda bir değerlendirme elbette ki bu çalışmanın içinde yok. Kanal İstanbul'a konu olan alanın özelliklerine baktığımızda ise burada biraz evvel de söylemiştik. Bunun içinde koruma alanları da var. Ancak ÇED raporunda koruma alanlarından bahsedilmiyor maalesef. Halbuki var, yani hem Küçükçekmece Havzası'nda hem farklı yasalara bağlı olarak Toprak Koruma Kanunu olsun, orman alanları içindeki sınırlandırıcılar olsun, aslında kıyılarımızla ilişkili olsun pek çok sınırlandırıcı mevzuatla ilişkili şey var ama bunların etkilerini kesinlikle görebildiğimizi söyleyemeyiz. Bir şeyi de söylemek istiyorum. Bu çalışmayı yaparken, yani İ B B'nin bir önceki dönemde bu revizyonla ilişkili yaptığı analitik süreçte aslında o dönemde tarım alanları ile ilgili olarak tarımın görüşü bize verilmemişti. Çünkü o alandaki biz değerlendirme, ekolojik işlev değerlendirmesini yapamamıştık mesela. Halbuki arazi örtüsü var elimizde. Tarım alanı gösteriyor ama tarımdan görüş alınıyor, tarımın görüşü yok. Şimdi bu aslında bence bu tartışmadaki en kritik konu kurumların tavrıdır burada. Bir kurum kendi sorumluluk alanıyla ilgili, sorumluluk alanında yapmakta vaatte bulunduğu görevle ilişkili aykırı bir görüşü nasıl verebilir, ben bunu anlayamıyorum. Yani kurumsal görüş benim faaliyet alanımın dışında, ben onun etkilenmeyeceğini nasıl söyleyebilirim? Ee, onu anlamakta zorluk çekiyorum. Ee, en temel etkilerinden bir tanesi bu bozulmamış doğallığını koruyan e, önemli alanların iklim üzerindeki düzenleme etkisi aslında. Hem ormanların, hem meraların, hem çayırların, hem de sulak alanların ve su yüzeylerinin su kalitesini, hava kalitesini düzenleme anlamındaki etkisi çok çok önemli. Bunun mekansal planlamayla kesinlikle ilişkilenmesi gerekiyor. <clears throat> Yaptığımız değerlendirmelerde de bunlar çıkmıştı zaten. Bu, bu haritada görüyorsunuz mesela bir öncekinde tarım alanları görünürken bir sonrakinde orada e, tarım dışı alan diye, tarım dışı alan diye tarım, tariflenen bir e, statüye gelmişti. E, Biz arazi örtüsü üzerinden geliştirdiğimiz bu farklı ekolojik işlevleri dikkate alarak ekolojik açıdan potansiyeli en yüksek alan belirlemesini yapıyoruz. Ve bunu hem havzalarda, havza korumada, yani ekolojik amaçlı planlama yaklaşımının temeli olarak bunu girdi olarak kullanıyoruz ki birçok yerde artık bu konu gündeme geliyor. Ve Türkiye'de aslında bu kuruluş, bu yaklaşıma bir şekilde destekliyor. Çünkü uluslararası düzeyde aynı iklim değişikliği ne paneli gibi uluslararası düzeyde bu anlamda bir organizasyon var ve biz de buna bir tarafız.
Bunlar hep işte arazi örtüsü üzerinden ekosistem servisi dediğimiz yaklaşımla arazinin sunduğu ekolojik faydaları tanımlama biçimi. Bir çalıştay yapılmıştı ve bu çalıştayda bu revizyon analitik değerlendirme sürecinde ve bu çalıştaya katılan doksana yakın farklı S T K, kurumsal, işte farklı idari birimlerden, kurumlardan gelen katılımcı vardı ve orada herkese soruldu İstanbul'un önceliği ne olmalıdır diye. Ve orada bakarsanız burada da pek çoğu İstanbul için en temel konunun yaşamla ilişkili konunun tatlı su olduğunu söylüyor. Ve ikinci olarak da hava kalitesi çıkıyor. Ekolojik yapı açısından en temel iki konuyla ilişkili olarak bu çalışma, yani bu önerilen durum aslında çok ciddi riskler oluşturuyor. E, Türkiye ölçeğinden baktığımızda e, üzerinde çalıştığımız, yaptığımız çalışmalar var. E, Türkiye bütününde aslında iklimle adaptasyon konusu e, İstanbul çok kritik bir noktada duruyor ve bu proje de çok kritik bir noktada duruyor bence. Çünkü Türkiye'nin kuzeyindeki ve sürekliliğini koruyan e, ormanlık alanlar İstanbul üzerinden ıstrancalarla Avrupa'ya bağlanıyor. Bu koridorun sürdürülebilirliği iklime uyum açısından büyük önem taşıyor. Çünkü bu bölgeler önemli ölçüde yine yağış almaya devam edecek olan bölgeler. Güneyde ise belki biz de Avustralya gibi çok yangınlar yaşamaya başlayacağız daha önümüzdeki yıllarda. Çünkü sıcaklık e, kıyılardan itibaren kuzeye doğru ve batıdan doğuya doğru sıcaklıkların artacağı tahmin ediliyor Türkiye'deki iklim senaryolarına göre. Buna bağlı Buna bağlı olarak e, yani çok e, hepimiz çok heyecanla gerçekten hani bu konuya katkı vermek için e, gönülden e, e, katılmak istedik. E, söyleyeceklerimiz de maalesef e, çok var, gerçekten de çok var. Ama e, hani bu konu İstanbul'u atlayarak bu alanın bu hassasiyetini vurgulamak isterim burada. E, açıklamalarda da belki sizler de takip edebilirsiniz. Yani Türkiye üzerinden bu sürekliliğin koparılması bu projeyle e, çok e, olumsuz etkiler yapacaktır. Ve bizim Avrupa Birliği ile çevresel konularda uyumumuz, sürdürülebilir kalkınma ile ilgili e, hedeflerimiz açısından da bu alanın sürekliliği bence çok önem taşıyor. E, o zaman sadece şurada bitireyim. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin bir e, sözü var, açıklaması oldu. E, iklim değişikliği ile ilgili konularda ve kentleşme ile ilgili konularda. E, sağlıklı ekosistemlerin sürdürülebilirliğini sağlayabilirsek iklim değişikliğinin etkilerini yüzde otuz yedi zaten kontrol edebiliriz. Ve İstanbul bu potansiyele hala sahip bir kenttir. Dileriz e, korkulu rüyamız olmaz ve e, bugün aklıma bütün konuşmalar sırasında gelen şeyi sizlerle de paylaşayım. Günü kurtarırken kenti öldürmeyiz diyerek bitirmiş olayım. Teşekkürler.